Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Avukat Erkan Yalçın bizlerle.
Hukuk fakültesini bitirdiğiniz zaman 3 alanda ilerleme şansınız var. Mesleki olarak söyleyeyim. Hakimlik, savcılık yapabilirsiniz, avukatlık yapabilirsiniz ya da noterliğe başvurup noterlik sırasını bekleyebilirsiniz. İkinci, yani noterlik dışındaki bir alternatif olarak da büyük şirketlere hukuki danışman olarak danışmanlık yapabilirsiniz. Akademisyen olmak istiyorsanız da hukuk fakültesini bitirdikten sonra yüksek lisansınızı yapacaksınız. Yüksek lisans bittikten sonra zaten uzmanlaşmak istediğiniz alanda yeterli seviyeye geldikten sonra akademisyen olarak aynı üniversitede kalabilirsiniz ya da farklı bir üniversiteye devlet aracılığıyla zaten atanıyorsunuz. Bu şekilde başvurup atamalarını da yapabilirsiniz. Son yıllarda gelen bir düzenlemeyi söyleyeyim. Emniyet Genel Müdürlüğü hukuk mezunlarını direkt yani eskiden en alt kademeden başlatıp bir memur sıfatıyla başlatmak yerine direkt hukuk bitiren hukuk fakültesi öğrencilerine sınav açıyor ve bu sınavla neredeyse bir birimin direkt başına geliyor.
Öğrencilerim.
Yani amir olabiliyorlar.
Evet.
Müdür dediğimiz, amir dediğimiz kişi olarak göreve başlıyorlar. Çünkü neden? Zaten kolluk kuvvetlerinin içinde de hukuku bilmek önemli. Çünkü CMK'yı yani Ceza Muhakemeleri Kanunu'nu uyguluyorsunuz ve bunu bilmediğiniz takdirde konu çok farklı yerlere gidebiliyor.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugünkü konuğu Avukat Erkan Yalçın bizlerle. Erkan Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri gördük. Çok daha iyi olduk. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, bizler de aynı. İyiyiz, sağ olun.
Çok şükür. Sizi biraz tanıyalım mı Erkan Hocam?
Tabii ki uzun yıllardır serbest avukatlık yapmaktayız. Kendimizin kurmuş olduğu bir ekibimiz var. Ekibimizle birlikte uzun yıllardır aktif bir şekilde tüm alanlarda faaliyet göstermekteyiz.
Şimdi evet, tüm alanlar dediğiniz aslında çok iyi oldu. Hukuk dediğimiz zaman ve konu da insan olunca ya daha doğrusu canlı cansız tüm varlıkların bir hukuksal süreçleri ve hakları olduğu için konu çok geniş. Bugün ne konuşacağız?
Yani öncelikle hukuk okuyacak olan meslektaş diyeyim artık, meslektaşlarıma ve hukuk okumakta olan öğrencilerimize, ayrıca şu an fiili olarak avukatlık yapıp yani mesleğe yeni başlamış olan arkadaşlarımıza birer tavsiye diyeyim, öneri diyeyim. Hani bunları söyleyeceğiz. Tabii ki insanları yönlendirmek hiçbir zaman görevimiz olamaz tabii ki.
Onları konuşacağız.
Gerekli tavsiyelerde bulunacağız. Alırlarsa güzel olur kendileri için.
Ee, Hukuk fakültesini bitirdikten sonra, yani elbette herkes okuduğu bölümü bitirdikten sonra memnun olan var, olmayan var, devam ettirmek istemeyenler var. İlla hukukta okuyacak, pardon, hukukta hukuk alanında çalışacak diye bir kural yok. Şimdi hukuk fakültesini bitirdikten sonra öncelikle alanları nelerdir öğrencilerimizin? Bunu bir bilelim, akabinde farklı sorular gelecek hocam.
Tabii ki. Öncelikle hukuk fakültesini bitirdiğiniz zaman 3 alanda ilerleme şansınız var. Mesleki olarak söyleyeyim. Hakimlik, savcılık yapabilirsiniz, avukatlık yapabilirsiniz ya da noterliğe başvurup noterlik sırasını bekleyebilirsiniz. Noterlik dışındaki bir alternatif olarak da büyük şirketlere hukuki danışman olarak danışmanlık yapabilirsiniz. Akademisyen olmak istiyorsanız da hukuk fakültesini bitirdikten sonra yüksek lisansınızı yapacaksınız. Yüksek lisans bittikten sonra zaten uzmanlaşmak istediğiniz alanda yeterli seviyeye geldikten sonra akademisyen olarak aynı üniversitede kalabilirsiniz ya da farklı bir üniversiteye devlet aracılığıyla zaten atanıyorsunuz. Bu şekilde başvurup atamalarını da yapabilirsiniz. Yani hukuk okuduk diye avukatlık, hakimlik, savcılık, hukuki danışman ya da sadece noter olacağız diye bir şey yok.
Evet.
Yani aksine birçok meslektaşım var. Oyuncu olan var, tiyatrocu olan var, televizyoncu olan var, moda tasarımıyla ilgilenip butik açanlar var, kafe, restoran işleten var. Ya da babadan oğula ya da babadan kıza devrolan işler var, onların yönetimini yapanlar var. Yani hukuk bilmek bir ayrıcalıktır. Bu benim gözümde.
Evet.
Hep söylüyorum, hukuku iyi bilen bir birey olduğunuz zaman neredeyse bütün alanlarda faaliyet gösterebiliyorsunuz. Bu sebepten dolayı hukuku iyi okuyan bir hukuk öğrencisi her alanda kendisini geliştirebilir.
Evet.
Hukuki anlamda, yani avukatlıkta avukatlık yapabilecekleri konular ise işte ticari davalar, ağır ceza davaları, hukuk davaları, bunlar işte aile mahkemeleri var, işçi alacak mahkemelerimiz var. Türlü çeşit dava ve mahkeme için kurulu mahkemeler var. Bu alanlarda da meslektaşlarımız uzmanlaşıp o alanda sadece faaliyet gösterebilirler ya da butik bir ofis olabilirler. Yani butik ofisten kastım şu, tüm alanları içinde barındıran, bütün dosyaları alan bir butik ofis olabilirler.
Evet. Şimdi biraz önce çok güzel bir şey vurguladınız aslında. Normal tüm vatandaşların hak ve sorumluluklarını, etik kuralları bilmek adına hukuka çok şey olmaları lazım, vakıf olmaları lazım.
Evet.
Yani sizin de dediğiniz gibi hukuk bölümünü bitirenler, fakültesini bitirenler illa o alanda yapmak durumunda değiller. Kamu alanında, kamu yönetiminde daha doğrusu görev alabiliyorlar değil mi?
Tabii ki.
Atanmalar, işte kaymakamlık, valilik vesaire falan.
Aynen. Aynen. Yani bunlara başvurabilirler. Hatta son yıllarda gelen bir düzenlemeyi söyleyeyim. Emniyet Genel Müdürlüğü hukuk mezunlarını direkt yani eskiden en alt kademeden başlatıp bir memur sıfatıyla başlatmak yerine direkt hukuk bitiren hukuk fakültesi öğrencilerine sınav açıyor ve bu sınavla neredeyse bir birimin direkt başına geliyor.
Öğrencilerin.
Yani amir olabiliyorlar.
Evet.
Müdür dediğimiz, amir dediğimiz kişi olarak göreve başlıyorlar. Çünkü neden? Zaten kolluk kuvvetlerinin içinde de hukuku bilmek önemli. Çünkü CMK'yı yani Ceza Muhakemeleri Kanunu'nu uyguluyorsunuz ve bunu bilmediğiniz takdirde konu çok farklı yerlere gidebiliyor. Bu sebepten dolayı da birçok alanda zaten çalışabiliyorsunuz.
Evet.
İdari amir dediğimiz kaymakam, vali, mülki amirlik bunlar zaten direkt hukuku bilen kişilerin inisiyatifinde olması gereken bir alan diye düşünüyorum.
Mülki amirlik, evet.
Zira sadece ekonomi bilmek ya da iktisat bilmekle il ilçe yönetilemez. Hukuku bilmek ve hukuku her vatandaşa eşit uygulamak.
Evet.
Bunu bilmek için de zaten gerekli olan bütün kamusal alanlara dağıtıyorlar. Zira bütün kamu birimlerinde her zaman zaten avukat oluyor. Atıyorum emniyet amirliğinde o bölgenin avukatı var, hazinede avukatı var, işte devlet hastanesinin bir avukatı var.
Evet.
Yani bu şekilde çünkü niye hukuk her alanda var. Yani o yüzden zaten az önceki kurduğum cümlelerden temel olan bu. Hukuku bilmek ayrıcalıktır.
Evet.
Yani bildiğiniz zaman her zaman her alanda çok hızlı ilerleyebilirsiniz.
Evet.
O yüzden hep bu bir artıdır hukuk öğrencileri için.
Kesinlikle. Yani ben daha görmedim ki hukuk bölümü mezunu olup da boşta kalan birini açıkçası ben duymadım. Siz duydunuz mu hocam?
Yok hiç duymadım.
Yani mümkün değil.
Çünkü bazen stajyerler bana geldiğinde soruyorlar hani ne yapacağız, ne edeceğiz, nasıl ilerleyeceğiz? Ben hep şunu söylüyorum. Öncelikle avukatlık yapacaksanız stres ve sıkıntıya göğüs gerebilecek ve çözüm odaklı bir insan olmanız gerekiyor. Eğer çözüm odaklı değilseniz ve sürekli olumsuz düşünüyorsanız avukatlık yapamazsınız.
Evet.
Çünkü yani avukatlığın temel taşlarından biri çözüm, sorun, sorunu ortadan kaldırmak. Çünkü insanlar bir odada biz görüşme yapıyoruz sonuçta ofislerimizde. İnsanlar o odaya girdikleri zaman doktorların yaptığı gibi değil. Hani biz bir enjeksiyon yapıp onu rahatlatamıyoruz.
Evet.
Onun stresini, sıkıntısını almamız gerekiyor ve o stresi, sıkıntıyı Karşındaki bireye anlatırken onun empati duygusunu test ediyorlar aslında. Sizin onu anlayıp anlamadığınızı ve gerçekten ona yardımcı olup olmayacağınızı, o konuda hani derdine deva olmak derler ya, o konuda ona deva olup olmayacağınızı yaptığınız ilk görüşmede zaten test ediyorlar.
Evet.
Ben bunu stajyerlerime hep şöyle söylüyorum. Diyorum ki eğer bir stres anında kriz yönetimini yönetemiyorsan avukatlık yapma. Ne yapabilirsin? Alternatif olarak az önce neredeyse ona yakın meslek saydık yani.
Evet.
Bunlardan yapabilirsin. Kurumlarda danışmanlık yapabilirsin. Yani sadece danışmanlıktan kastımız şu: bir insan sizi arıyor ya da ofisinize geliyor. Ya benim şöyle bir sorunum var, ne yapsam nasıl olur? Sadece akıl veriyorsunuz yani hani çünkü oturup tek tek kanunu okuyup onu yorumlamak insanların hani gücü değil. Çünkü 4 yıllık 5 yıllık bir eğitimden geçiyorsunuz.
Algısı da o yönde olmuyor zaten.
Aynen, yani onu anlamak, karşıya anlatabilmek önemli.
Evet. Evet.
Ben o yüzden hep söylüyorum. Diyorum çözüm odaklı değilseniz hiç avukatlık yapmayın. Yani hep şey psikolojisiyle bana geliyorlar. Ya kaybedeceğiniz bir dosyayı nasıl alırsınız? Kaybedilecek, kazanılacak diye bir şey yok. Ben bunu hep söylüyorum. Mahkeme salonlarında bir taraf illaki kazanacak, bir taraf da illa kaybedecek.
Evet.
Bu kaybeden tarafta bile olduğunuzda elinizden geleni en üst hadde kadar yaptıktan sonra ve kaybettiyseniz, çünkü hukuk donelerle oluşur. Yani somut teamül diyebileceğimiz şeyler değil. Somut delillerle ilerler. Bu su bardağıdır ve içine su konur dediğimiz zaman, bunu döktüğümüz zaman, ispatladığımız zaman bu şekilde ilerler.
Evet.
Ve müvekkil size ne verirse siz onu yaparsınız.
Evet.
Yani avukatlar yalancıdır diye bir tabir var ya, ben hep onu şey söylüyorum. Müvekkil ne kadar yalan söylerse biz o kadar yalancıyızdır. Çünkü niye diyeceksiniz? Müvekkil size ne anlatıyorsa siz onun üstünden gidiyorsunuz.
Evet.
Gelip komşumu ben öldürmedim dediği zaman siz diyorsunuz ki benim müvekkilim öldürmemiştir. Çünkü niye? O gün atıyorum şu saatte oradaymış. İspatı var mı? Var. Kamera görüntüsünde var. Getirip sunuyor. Öldürdüyse bile ben onu ispatlamak benim görevim değil. Bu tabii ki iddia makamı, aynen iddia makamının kolluk kuvvetlerinin görevi bu.
Asayişin görevi, evet.
Ben oturup zaten bütün doneleri herkesin önüne koyacaksam sadece o zaman hem yargıç hem polis hem savcı hem hakim olabilirim. Hatta bir dosyamızda o kadar çok karmaşanın içinde karmaşıklığı çözmüştük ki hiç unutmuyorum, bir hakim arkadaşımız bize şey demişti. Dosyanın hem savcısı hem hakimi hem avukatı oldunuz. Çünkü niye? Sorunu çözmek dediğim şey bu zaten.
Evet.
Yani sorun çözme odaklı çalışmadığınız zaman Avukatlığı eliyorsunuz direkt. Ben hep bunu da söylüyorum. Evrak kürek işleri dedikleri ve takip işi. Bunu yapmayı sevmiyorsanız avukatlık yapmayacaksınız. Noter olmayacaksınız. Ya da ne bileyim alternatif olarak hakim savcı olmayacaksınız. Şu an Türk mahkemeleri için konuşuyorum. Neredeyse bir hakime yılda 1000-1500 dosya düşüyor. Bu hale gelmiş durumda.
Evet.
Yani yargı hep şey derlerdi, topal yürür, işte ağır aksak yürür ya. Şu an ağır aksağa bile geçtik. Neredeyse hiç yürümez hale gelmiş durumdayız.
Hiç yürümüyor. Evet.
Şimdi bin tane dosyayı inceleyecek bir insan olarak kendini o sıfata sokabileceksen o işi üstlen. Ben bunu genelde hep söylüyorum. Yani bir göreve başlamadan önce yapabileceğiniz ya da yapamayacağınız kavramı kendiniz özünüze oturtun. Yani atıyorum ben 10 ton kaldıramam mesela. En fazla kaldıracağım yük 50 kilo kaldırırım. Hani en fazla belki onu da kaldıramam. Hani spor salonuna gittiğinizde takarsınız ya ağırlıkları.
Evet.
Ağırlıkları taktığınızda zaten kaldırıp kaldıramayacağınızı orada zaten aslında bilinciniz biliyor. Onun üstüne fazla yük bindirirseniz ne olur? Direkt knockout olursunuz. Yani beyin hem kendini error eder hem de vücudunuzu kitler.
Devre dışı bırakır. Evet.
Yani bahsettiğim şey bu. Hukukta da temel amaç bu olmalı. Ben dosya okumayı sevmiyorum, hakim olmayacağım o zaman. Atıyorum sorun çözme odaklı değilim, avukat olmayacağım o zaman. Bir insan beni gecenin bir vaktinde aradığında of bu da niye arıyor beni dediğim zaman hukuki danışmanlık yapmayacaksın o zaman.
Evet. O zaman avukat dediğimiz zaman hem soruşturma hem de ya tüm süreçlere dahil mi olması gerekiyor?
Tabii ki.
Yani soruşturmasında diğeri neydi hocam?
Niye? Kovuşturma, kovuşturma aşaması.
Kovuşturmasına dahil mi olması gerekiyor? Hani bir taraftan iddia tarafında oluyorsunuz.
Tabii ki.
Bir taraftan da hem soruşturma hem de kovuşturmaya destek veriyorsunuz.
Hı hı.
Bunlara gönüllüyse bu mesleği seçmeli diyorsunuz ve zaten sizin de bahsettiğiniz gibi kaotik bir ortam var.
Evet, evet.
Siz karşı tarafı anlayıp empati kurmanız gerekirken, analitik düşünmeniz gerekirken ekstra bir olayı kaotik bir hale getirirseniz zaten çözüm aşaması gerçekleşmemiş olur.
Aynen.
Çok yönlü avukatlık.
Evet.
Hem insan psikolojisinden de anlamak gerekiyor. Bir şey de çok dikkatimi çekti.
Aynen.
Hani avukatlar evet yalancı diyor diyorsunuz ya. Aslında müvekkil ne söylüyorsa sizin netliğiniz o kadar.
Evet.
Yani müvekkil netliği eşittir avukat netliği.
Evet. Başka bir şey değil yani.
Yani başka bir şey değil. Evet. Bu anlamda adı kötüye çıkmış avukatlık <laughs> mesleğinin.
Yani son yıllarda hani saygınlığını yitirmiş demeyeyim de Şimdi her toplumda olduğu gibi yani bir elin parmakları her zaman aynı değil. Atıyorum 5 kardeşli olan bir evde bile 5 kardeşin 5'i aynı kafada değil, aynı yapıda değil.
Aynı değil. Evet.
Şimdi mesleği tabii ki ayaklar altına alan meslektaşlarımız da illaki oluyor. Hani bunu gerçekten şu anlamda hatta izliyorlarsa, izleyeceklerse de devamında sonrasında mesleği ayaklar altına almadan önce hep şunu düşünsünler. Yarın öbür gün benim çocuğum da avukat olacak. Ya da yarın öbür gün işte aileden başka biri de olacak.
Evet.
Yani bunu düşünüp ona göre hareket etsinler. Çünkü bir mesleği yok etmek ya da bir mesleği kötülemek, bir mesleğin gelebileceği en üst seviyeyi bırakıp direkt ayaklar altına alma kıvamına getirdiğiniz zaman bu sefer ne oluyor? Karşınızdaki insanlar size geldiği zaman şey, ya zaten avukatların hepsi böyle.
Genelleme yapılıyor.
Ben mesela bu algıyla bana gelen müvekkillerin çoğunun algısını kırıyorum.
Evet.
Şöyle kırıyorum. Diyorum ki bakın biz sizin iyiliğiniz için buradayız. Size kötülük yapmak için burada değiliz. Tabii ki sizin haklarınızı koruyacağız. Biz sizin müvekkiliniziz, avukatınızız, vekiliniziz.
Hı hı.
Oturup da dönüp dosyamı satar mı? Yani mesela ilk görüşmede birkaç tane müvekkilden böyle bir yanıt duydum. Şok oldum. Çünkü niye? Daha önce başına gelmiş bu insanların. Yani başka bir meslektaş diğer meslektaşla bir oluyor dosyasını hani aslında kazanacağı dosyayı kaybettirmiş. Böyle olunca da bu sefer ne oluyor? Mesleki olarak deformasyon oluyorsunuz.
Evet. Evet.
Hani sürekli az önce dediniz ya kaotik bir hal alıyorsunuz ve sürekli size ilk geldikleri şey şu oluyor. Acaba bu avukat beni dolandırır mı? Acaba bu avukat benim dosyamı başkasına satar mı? O gözlerdeki ürkekliği görüyorsunuz zaten.
Evet. Kötü bir intiba oluşmuş ya ilk başta.
Ve aynen kötü intiba oluşmuş ama bu intibayı zaten o yüzden mesleki <laughs> gündem programımızda hani bir nevi bunu gündeme getirmemin noktası bu. Hani mesleği seçerken meslektaşlarım diyorum artık, yani sonuçta bir insan karar verip o hedefe kilitlendiği zaman gerçekten isterse o mesleğe kavuşuyor. Benim de değinmek istediğim nokta buydu zaten.
Evet.
Yani mesleği yapabilir miyimden ziyade gerçekten bu mesleği özverili bir şekilde bu girdiği halden, durumdan daha iyi bir yere mi taşırım yoksa daha kötü bir hal mi alırım? Az önce dedim ya, çözüm odaklı.
Evet.
Hiç değilsiniz, direkt karşınıza bir müvekkil gelecek ve bu derdini anlatacak size. Siz dönüp bu insana ya bu da böyle olmaz, ya şu da şöyle olmaz, yok biz kesin kaybederiz.
Hani kesin kazanırız, kesin kaybederiz algısı yok zaten.
Evet.
Ben bunu hep söylüyorum. Bir dosyayı alırken ve bunu müvekkillerime başta söylüyorum. Dosya sonrasında hani olumsuz bir hal aldığında aslında söylediğinizi hatırlıyorlar. Hani kesin kazanacağız ya da kesin kaybedeceğiz bir tabir diye kullanmadığımı hatırlıyorum çünkü.
Evet.
Elimizden geleni fazlasıyla yapacağız. Verdiğiniz deliller yeterliyse zaten mahkeme kanaatini bizden yana kullanacaktır diyorum.
Evet.
Bunu dedikten sonra biz kazanacağız psikolojisine girip dosyayı kaybettiğiniz zaman bu sefer o müvekkile dert anlatmak da sıkıntı. Ben o yüzden hep söylüyorum. Dosyayı almak ayrı bir dert.
Devam ettirmek de.
Süreci yönetmek ayrı bir dert. Süreçten sonra olumlu veya olumsuz kazandığınız dosyada şunu bile diyen müvekkille karşılaştım. Yani avukat bey biz bu kadar beklemiyorduk. Atıyorum belli bir alacağı var. O alacağın zaten işleyeceği faiz bile bellidir. Mahkeme hakimi yerinde bir karar kurmuş. Ama ne bekliyor? Karşı tarafı hani mağdur etmek, mahvetmek, hani öldürmeyeyim ama süründüreyim. Bizim çünkü Türk toplumunun psikolojisi bu.
Evet. Ama nihayetinde karşı tarafın da hakları var ya.
İşte hakim aslında onu da koruyor. Hem onu koruyor hem onu koruyor.
Evet.
Çünkü adalet zaten bu değil midir?
Evet.
Hani birinin hakkına girerken öbürünün hakkını da belli bir çerçeveye kadar korumaktır. Hani özgürlük alanımız bellidir zaten.
Evet.
Sizin özgürlük alanınız başkasının özgürlük alanının başladığı yerde biter.
Başladığı yerde. Evet.
Yani ben oturup nasıl ki bir apartman düşünün. Apartmanda hepimizin evi var. Ben sizin sınırınıza giremiyorsam siz de benim sınırıma giremezsiniz.
Yani özel alan diye bir şey var.
Yani şahsi alanlarımız, özel alanlarımız, hukuken haklarımızda da böyleyiz.
Evet, evet. Evet.
Yani benim yaşamam başka birinin ölmesine sebep olacaksa o zaten benim yaşam hakkım değilmiş.
Karşı tarafın yaşam hakkını almış oluyorsunuz çünkü.
Evet, çünkü böyle bir ortam var.
Evet.
Yani zaten ceza alanları, yani ceza yapan avukat meslektaşlarım da bilir, hukuk okuyan öğrenciler de bilir. Meşru müdafayı bile meşru kılmak için belli başlı noktalarımız var mesela. Hani atıyorum işte sadece o anki olayı üstünden savmak.
Evet.
Yani atıyorum ateş edecekken, o size ateş edecekken sizin de elinizde silah varsa onu savmak için atıyorum ayağına ateş edersiniz. Hani öldürücü bölgeye ateş etmezsiniz.
Öldürme, kasti bir şey olmaması lazım. Evet.
Yani direkt bir insanın beynine ateş ederseniz o insanın öleceğini bilirsiniz.
Evet. Evet.
Kalbine ateş ederseniz o insanın öleceğini bilirsiniz. Yani bahsettiğim hukuktaki sınırlar bile bunlardır. Yani meşru müdafayı bile belli bir yere kadar uygulayabiliyor mahkeme.
Evet. Evet.
Yani adam kalkıp 10 el ateş edip sonra ben meşru müdafaa halini istiyorum diyemezsiniz.
İstiyorum diyemez.
Yani buna mahkeme de izin vermez.
Evet, evet. Kesinlikle. En önemlisi dediğiniz gibi hak ve sorumluluklarımızı bilsek zaten sıkıntı olmaz. Erkan Hocam, Şöyle acilen bir toparlamamız lazım.
Tabii ki toparlayalım.
Sevgili öğrencilerimize tavsiye değil de hani sizin tecrübelerinizden muhakkak ki söyleyeceğiniz şeyler vardır ki çokça vardır zaten.
Tabii ki. Şimdi ben öncelikle şunu söyleyeyim. Hukuk okumak isteyenler öncelikle kitap okuma sevgisinin olup olmadığını, araştırma duygusunun olup olmadığını ve saatlerce, günlerce bir dosyaya eğilip, yani bir dedektif gibi hem delil toplayacaksınız hem delil oluşturacaksınız. Yani oluşturmaktan kastım şu, yani o anki o delil var, onu
Birleştirmek mi? Hı hı.
birleştirip iddia makamına, yani savcılığa bunu sunabilmek önemli. Eğer bunları yapabileceklerse hukuk seçsinler. Yani sırf sadece puanı yüksek diye, atıyorum Türkiye'de ilk 2000'e, ilk 3000'e, ilk 5000'e girdim. Aa evet, ya tıp okuyacağım ya hukuk okuyacağım. Bu algıyla kesinlikle bir meslek seçimi yapmasınlar. Bunu öneriyorum. Hukuk okuyan meslektaşlarıma da her zaman şunu söylüyorum. İkinci sınıfı geçtikten sonra en azından yaz dönemlerinde bir hukuk büro, yani birkaç hukuk bürosunda çalışıp bu deneyimi edinsinler. Yani hukuk okuyorum ama bizim hukuk okumaktaki amacımız ne?
Evet.
Çünkü teori ile pratik çok farklı. Hukuk fakültesini bitirmiş, staj dediğimiz bir kısım var. Staja başladıkları dönemde de hep verimli olabilmeleri adına her alanda, yani butik ofis diyebileceğim her alanda çalışan bir ofiste çalışmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü sadece para kazanacağım diye ticari dava bakan bir ofise gidiyorlar. Ticari dava bakan ofiste işleyişi öğreniyorlar. Ama mesleğe girdiğinde aslında o alanın ona uygun olmadığının farkına varıp ve mutsuz oluyorlar.
Evet.
Yani mutlu olmadığınız bir mesleği hayatta yapamazsınız. Ben hep bunu söylüyorum. Yeni başlayan meslektaşlara da şunu tavsiye ediyorum. Mümkün mertebe portföyü, yani müvekkil portföyünü oluştururken şuna çok dikkat etsinler. Ben bu dosyayı alıyorum ama bu adamla ya da bu kadınla ya da işte atıyorum bu şirketle uzun yıllar çalışabilir miyim algısıyla alsınlar. Çünkü hani sizi strese sokacak, sıkıntıya sokacak, darlayacak müvekkil portföyüyle çalışmaya başladığınız zaman o portföy, ilk aldığınız portföy, atıyorum ilk 10 müvekkiliniz nasılsa 20 yıl sonraki 20 yıl sonraki 100 müvekkiliniz, 1000 müvekkiliniz de aynı.
Evet. Devamda aynı olacak. Evet.
Bir işe nasıl başlıyorsanız o iş öyle gidiyor. Etik, ahlaklı, kurallı, dürüst iş insanı gibi başlarsanız çok güzel. Ben hep söylüyorum, dürüstlük önemli bir kavram. Ne olursa olsun müvekkilinize Çalışma arkadaşlarınıza hep dürüst olun. Davayı kaybedeceğinizi biliyorsanız kaybedeceğinizi bunu müvekkile kesinlikle söyleyin. Ki keza zaten gelen bilirkişi raporundan vesaireden her şeyden zaten görüyorsunuz. Bunu müvekkile anlatın ve yapacakları en önemli ikinci bir detayı anlatıyorum.
Evet, belli olur zaten mesele. Evet.
Ne olursa olsun her şeyi yazıya döksünler. Yani müvekkilleriyle, işte çalışma arkadaşlarıyla her şeyi yazıya döksünler. Atıyorum bugün bilirkişi raporu geldi, bilirkişi raporuna beyan vereceğiz. Gelip müvekkile bilirkişi raporu geldi, aleyhimize geldi.
Evet.
Ne beyan verelim? Yani ne istiyorsunuz? Buna karşı bir delilimiz şu vardı. Bununla ilgili yorum yapacak mıyız? Kendi dilekçenizi hazırladıktan sonra müvekkil zaten gelip okuyup eksik bir şey gördüğünde evet bunu da ekleyelim, şunu da ekleyelim deyip o hazırladığınız beyanı onun imzasını da alın.
Evet. Her şeyi kayıt altında tutmamız gerekiyor.
Çünkü 3 gün sonra, 4 gün sonra davayı kazandığınızda da kaybettiğinizde de hep sorumluluk sizde.
Sizde olacak. Evet.
Yani güzel bir meslek yaşamı diliyorum herkese. Umarım bol, verimli, kazançlı, iyi insanlarla karşılaşırlar. Herkese başarılar diliyorum.
Adaletli. <laughs> İnşallah.
Size de konuk ettiğiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Öyle güzel özetlediniz ki mesleği seçmek isteyenler, okul öncesi, okulda okuyanlar, staj görenler, mezun olduktan sonra yeni meslektaşlarınıza hepsini ayrı ayrı izah ettiniz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık. Ne iyi ettiniz.
Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili izleyiciler, Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Sevgiyle, sağlıkla kalın.